Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben karşınızda Sensei. Yeni videom hepiniz hoş geldiniz. Alıştırdım artık sizi buraya, malum yere. Atladık. Atladık bakalım. VSS olmaz kardeşim, VSS olmaz. Bu da olmaz. Bu olur. M249'a M249 çok tehlikeli bir silah. Selamlar, selamlar. Hay. Oo. Bu ne lan? Dedi ki dostuma dokunamazsın dedi ama alırım dedim mi alırım kardeşim. Apex. Alırız, sıkıntı yok ama iyi vurdu, helal olsun. Mortingen oluyordu az kalsın. M7'yi alalım da sıkıntı yaşamayalım. Başlık maçlık ne var ne yok. Sil süpür. Hurdacı gibi gez etrafı. Aynen. Kardeşim orada seni gördüm. Allah. Ya No 1. No 1'leri de hiç sevmem biliyor musun? Tiksinirim No 1'lerden. No 1 değil kardeşim. Devam. Oo, selamünaleyküm. Oo, o Arabi Fabri. Araplara bayılırım. O sen ne yapıyorsun lan? Sen? O da öldü. Ölmedi, bayıldı. Bunlar ne yapıyor lan bunlar? Bunların kafasından istiyorum ya ben. Bunun silahı var. Bunun da silahı yok. Bunlar yeni atlıyor. Allah Allah. Şimdiden 5 kill yaptık. Güzel. Sakin, ayak sesi gelmiyor ama burada kesin var. Üste yine atlayan olacak. Artık buraya atlayasım gelmiyor. Başka yere atladığım zaman da kill çıkmıyor. Yani bayağı bir sıkıntı çekiyorum ama yine de videolara devam. Gezelim dolaşalım bakalım biraz. Ya burada adam bittiğine kimse beni inandıramaz. Bak işte. İşte gördün mü? Gördün mü bak. Gördünüz. Bundan sonra ananı avradın arkadan geldi. Ananı ananı. Oğlum ne vurdun bana? Kaskımda yeleğimde bak kırmızı çizik yok. Kaskımda yeleğimde. Nereme vurdun sen benim? Ama seni var ya. M249 bitti sen oğlum. Allahu Ekber. Bir daha geliyorum. Oo. Yes. Arabi Fabri. Bir Arabi Fabri daha. Oğlum yanlışlıkla Arap serverına mı girdik? Ne yaptık lan biz? Ne kadar Arap var? Her zaman çoklar da bu maç gözüme daha çok geldiler sanki. Bu kim kardeşim? Bu da geldi. Arkam var. Bu var. Buna raşlasam arkam beni vuracak. Üstteki şahıs. Şimdi ona küfür etmek de istemiyorum. Karşıda bunlar ne yaşıyor? Herkes çil yavrusu gibi dağılmış. Bunu vurayım dedim. Evet. Daha yeni vurduğum çocuk. Evet. Samet 53 denen şahıs yukarıda. Bak bak bak, Panox'u vurdu. Evet kardeşim. Buradan şuna bir açı yakalayabilir miyim diyeceğim. Kardeşim artık sıkıldım. Dalma seansımız başladı ya.
Evet. Geldik. Selamünaleyküm. Öyle artık. Oo, ne oldu? Bir tık tık kastı gibi. Kardeşim. Oğlum ben 10 tane adam baydım. 6 kilim var. Nasıl oluyor lan bu? Kardeşim. Bak işte. Ya üste çıkınca var ya ne anlıyorsunuz ya. Vallahi oyunculuk değil ya. Yemin ediyorum oyunculuk değil ya. Ya bıktım sıkıldım artık ya. Böyle kaç tane maçım gidiyor. Arka bir bilseniz var ya böyle. Oyunculuk bak üstteki adamların hepsi benim aşağıdaki vurduklarım. Çıkıyorlar üste, çıkıyorlar üste. Al işte. Kardeşim vallahi billahi bak. Artık var ya gına geldi ya. Tiksiniyorum ya. Vallahi tiksiniyorum. Şuna baksana ya. Bak şimdi oyunculuğa bak. Samet kardeşim bak. Ne zevk alıyorsunuz ya. Ciddi söylüyorum. Ne zevk alıyorsunuz? Bunun açıklamasını biri yapsın ya. Zevk alınmayan maçtan ya konuşmak da istemiyorum. Bak bir de spreyi de lazer spreyi bile yatarak atıyor. Helal olsun. Helal olsun kardeşim. Oyuncusun ya. Oo. Arkadaşlar ikinci maça geçtim. Ne yapalım ya? Birinci çıkmadıysa ikinci yani. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Sensei Gaming gururla sunar. Devam. Bakalım bakalım bizi burada neler bekliyor. İndim bakalım. Ben de gelen olmadı. Bunlar bir benim takım arkadaşlar bir tırsak çıktı galiba. Ben de gelmene gerek yok zaten. Benim ikinci can alma hakkım olsun da. Sıkıntı yok. Selamun aleyküm. Anıl. Şimdi iki set iki... Ne oluyor oğlum? Lan bu ne? Nereye düştük biz? Allahu Ekber. Ha tamam kaçtım. Aynen aynen. Oo, Yakup. Yakup kardeş. Bak Anıl'la Yakup'a iyi bakın. Ben bunları vurdum ya. Bunlar üste çıkacak kesin. Neyse kardeşim canınız sağ olsun ya. Ne diyeyim biz 100 tane maç atarız ya. 100 tane maçtan bir tane çıkarız yani. Sıkıntı değil. Millet de sanıyor ki bir maç atıyorlar oradan win. Neyse kardeşim. Şimdi bu adamları teker teker avlayıp winimizi alacağız. Daha önceki maçı unutmam da unutacağız diyelim işte. Selamünaleyküm. Ah be. Eline sağlık kardeşim. Bak şöyle oynayın canımı yiyin ya. Şöyle ölmeye razıyım ya. Vallahi eline sağlık.
Tekrar gitsem yok, tekrar gideyim ya. Tekrar gideyim aynen. Yok mu benim de üste çıkıp milleti şey yapmam, pis etmem? Yok ya. Kardeşim biz yapmayız. Dedikten 2 saniye sonra üste çıkıyormuşum. Yok yapmayız. İnelim bakalım ya. Reisler bizi bekler. Reisler bizi bekler. Üstte biri var mı hala? Şuradan bir göz gezdireceğim. Var. Var. Allah'ın cezası var. Vallahi bu bilmiyorum. O da bana sıktı. Ulan. Lan ben çok kötü indim he. Vallahi çok kötü indim. Vuramadı beni ama. Çok kötü indim. O ne lan öyle oradaki? Kardeşim. Memo. Memo hiç böyle şeyler. Ya bu el ölmem. Bak diğer el öldüm. Bu ikinci maçım. Bunu ölmem. Yani bunu beni öldüremezsiniz maç. İsterse üste çıkın, isterse yerin 7 kat dibine inin. Bu maç ölmem aga. Ya benim ölüp ölmememde de sıkıntı değil. Oyun bok oluyor. Çıkmıyor yani. Bak mesela al. Akson. Al kardeşim. Al. Çok şey ya. Ne diyelim. Ama bu oyun var ya, ölümüne burada beklerim. Memo daha yeni vurdum çocuk bu.
Awesome.
Ölümüne burada beklerim. Teşekkür ediyorum. Allahu Ekber. İkili bir şey geldi. Ölümüne beklerim. O üsttekileri yine öldürmeden gitmem buradan. İsterse oyun sonra 5 kilim olsun. Yani bu maç o maç arkadaş. Bu maç yani ben çok kill aldım. Alacağım falan diye çok rush oynamayacağım. Sadece üsttekilere bu maçı haram edeceğim yani. O kadar. Çok ses var. Çok ses var ama bu maçta ölmek istemiyorum. Ya üsttekiler çok sıkıntı ya. Altta olsunlar var ya. 3, 4, 5 takım olalım. Sıkıntı yok. Ama üstte olunca o killerim geldi benim. Güzel oldu. Şimdi ikinci seviye kaskı da alırsın ya. Alırsın ya. Benim lootum da hala duruyor. Almamışlar bile. Güzel. Lootum iyi. Yukarıdaki adamları yine vurursam vuracağım zaten. Vurursam değil. Kesin vuracağım ya. Bu maç yani satmam bu maçı. Genelde çıkıyorum. Hep satıyordum da bu maçı satmam. Çıkmam yani buradan. Ya yanımda kimse olmadığı için biraz daha garanti oynayacağım. Çünkü yanımda biri olsa bayılma ihtimalim var da. Şu an yok. Bizim takım teker teker gidiyor lan. Bak bak gördüm onu, bak bak çakala bak bak. Bak çakala bak.
Ya çok aşırı derecede headshot vuruyorlar yukarıdakiler ya. Üstten baktığı zaman sadece kafamı görüyor herhalde. Çok yiyorum ya. Olmaz ki böyle. İç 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 fulle. Belki 0.5 ile kurtulacağız. %10 canla kurtulacağım. 5 can, belki %1 canla kurtulacağım. Adamı gördüm. Patladı mı lan o? Ne yaptı lan o? Patlasa patlama sesi gelirdi bence. Bu maç gezerim abi. Bu maç buradan gitmem. Gitmeye de çalışmam. Beklerim ya, sıkıntı yok. Ciddi söylüyorum, bekleyeceğim yani burada. İşsiz gibi burada bekleyeceğim. Alalım. Yeleği meleği ikile bakalım ya. Ya artık gerçekten delirdim ya. Böyle bir şey olamaz. Kaç maçın böyle gidiyor. Ya burada oyun başı direkt 3-4 dakikada 7-8 kill alıyorum. Bak daha bitmiyor. Onlar geri gelecek. Buradan en az belki 15, 16, 17, 20 kill'le belki çıkabilirim. Adam bir üst atlıyor. Maç ölü. Genellikle iyi maçlar öyle gidiyor zaten. Ben de bu maç gitmesin diye daha hırslı oynuyorum. Çıkayım hemen diyorum, kill alayım diyorum. Olmuyor işte. Mesela bak. Burada beklesem görüyor musunuz? Bak 5 killim var. Olmayacak. Maçı win alırım. Win almakta da sıkıntı yok. Ama gelecek ki maçın zevki olmayacak. Bunu sadece görün diye atıyorum. Yoksa diğer türlü böyle bu maçlar hayatta atmam yani. Oyun başı 5, oyun ortası 5 kilim var. Atmam. Bizim adamlar yavaş yavaş bize doğru geliyor. Bekleyeceğim ya. Ne yapayım? Bekleyeceğim abi. Başka çare mi bırakıyorlar? Sen orada tıpır tıpır pıtır pıtır hareket edersen ben de burada hareket etmeden seni beklerim. Ya öyle ya da öyle. Ya herro ya merro kardeşim. Ya SS ya CC demişler. Hala yukarıdan birini vuruyor. Ama Memo ya. Ben bunu vurmadım mı? Bak vurduğum çocuk. Ben diyorum ya. Abi kimi vursam yukarıya atlıyor. Bunlar sıkıntılı ekipler ya.
Watch out!
Vallahi bak. Sıkıntılı insanlar. Yani milletin oyununu kanser etmekle ne zevk aldıklarını çok konuşmak istediğim insan oluyor da işte bakmayın siz.
Watch out!
Ulan bak burada beklerken şu adam da mesela bize küfür edecek. Diyecek ulan diyecek buraya pusuya yatmış falan diyecek. Ama bilmiyor ki biz burada pusucu bekliyoruz.
Awesome.
Gelin bakalım ya. Vallahi bak ben de daralıyorum. Ben de sıkılıyorum. Ama ben bunu bugün vuracağım. Bunu bugün vuracağım. Ya bunu vurduysam da zaten YouTube'a video atmışımdır. Yani herhalde vurmadan atmam ya. Oha bizim adam geldi lan. Ono. Helal olsun lan, adam bana yardıma geldi. Bak bundan sonra biraz daha gösterebilirim adama. Bundan sonra biraz daha açık oynayabilirim. Bu geldi bizi alır en azından. Alır dedik de adam nereye gitti lan? Bak işte.
Marked a location.
Bak açıkta duruyorum. Adam hala bakmıyor ya. Helal olsun. Ya bu oyunculuk karşısında gözlerim kamaşıyor böyle var ya. Kötü oluyorum yani. Bak bak bak. Açıktayım nasıl sıktı. Ananı avradını valla beni vuramayacak sandım lan.
Awesome.
Oğlum o kadar atar gider yaptık. Dur lan. Vuracağım vuracağım. Oğlum. Allah'tan geldi bak. Geç gelmese ben açık açık vermezdim de bu. Wolf adamsın sen lan. Adamın dibisin. Şimdi sen bittin ya. Bak o bizi bir kere baydı ya, ona şimdi biraz özgüven geldi. Ama özgüvenle ben sana aşılayacağım sana, gel. Gel gel. Kanka ne olursun. Keşke PUBG Mobile yukarıya atlamayı bir kaldırsa da biz de rahatlasak ya. Hı? Vallahi var ya insanın böyle sinirleri oynuyor ya. Bak şuna bir hareket çekeyim. Bak buna zıplama taklidi yap. Bunu vuracağım lan. Herkes hep bize çakallık yap. Biz de çakallık yapalım. Hadi bak zıplıyorum, hadi gel. Tanıdım seni. Fenomen adam. Gel gel. Oo, bu inanmıyor. O biraz heyecanlansın dur da. Oğlum gerçekten seni çok kötü edeceğim ya. Ciddi söylüyorum, seni çok kötü edeceğim. Bizim adam mı baydı? Lan Wolf gel gel. Oğlum o yalnız. Yalnızlar her zaman kaybeder kardeş. Anladın mı? Birlikten kuvvet doğar diye boşuna mı demiş atalarımız? Hadi bakalım.
Awesome.
Al. Aldın mı? Hı? Aldın mı? Aldın mı? Hı? Oh be, rahatladım ya. Lan nasıl bir adam ya? Terletti bizi lan.
Awesome.
Asım Asım. Eyvallah. Asım mı? Çekip Kaya mı neyse işte devam. Aa bizim adamı da vurdular vallahi var ya. Lan Wolf niye öldün lan? Biz sana çok iyi takım arkadaşıydık ya. Wolf'cum. Kardeşim benim ya. Oyun sonuna gelmişiz. 5 kişi kalmış. Bak loot bile yaptırmadı bize adamlar. Loot'um bile yok ha. Silahım bomboş. Ama işte ne yapalım. Ne bulacak acaba? Bak komp alıyorum, şey alıyorum. Her şeyi al. Adamla uğraşmaktan loot da yapmamışız. 3x alalım. 3x M4'e takalım. 4x'e M24'e takalım. Neyse Allah'tan maçı win alıyoruz. O ne lan oradaki? Oğlum sen nesin?
Awesome.
Sen var ya oyuncusun ha. Helal olsun lan sana. Bunda bir 8x varsa kardeşim alırım. Var mı M24'de bir 8x? Oo ulan başka bir şey istesek olacakmış herhalde var ya, helal olsun. Bakalım. Ya hepsi karşıda mı acaba? Bilmiyorum ki, bizim adam da 10 numara yer almış. Güzel yeri var onun. Ya oyun alanına düşmeyin kardeşim ya. Oyun alanına düşmeyin reis. Biri geldi. Oyuna bak, gördüm oyun alanına düşeni bak. Bu da kankisi herhalde. Buna bir M24 deneyeceğim ya. Maçı da bilmiyorum. Denemeyeyim. Vurdu bile ya. Adam şey bırakmadı ki. Bak görüyorsunuz işte arkadaşlar.
Victory belongs to us. We're the best.
Öncelikle buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Bir beğeni, bir de yorum, bir de takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Bak görüyorsunuz. Bak 10 kill aldım ama oyunu zehir ettiler. Üsttekini bekle. Olmuyor işte. Yani genelde oyunlar böyle oluyor. Çok teşekkür ediyorum izleyenler için.